Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ufak kırtasiyeden neler aldım, neler oldu onu sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Ondan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Malum, ay malum yaz tatili geldi artık. Diyecektim ki yaklaştı, ne alaka? <laughs> Diyecektim ki işte arkadaşlar artık şunu size söylememin vakti geldi. Bu aralar kusura bakmayın çok şey aktif olamıyorum arkadaşlar ama yakın bir zamanda çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Sadece birazcık bekleyin. Ben de video fikirleri almam gerekiyor. Sana takipçimize yazmış. Teşekkürler. Onu birazcık yapacağım. Yani onun verdiği fikirleri. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bir geçiş olmadı. Biz videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar böyle çok tatlı bir e, neydi pati şeyi bıçak arkadaşlar. Tabii maket bıçak, onu, onu söyleyeyim yani gerçek bıçak değil aslında. Yani böyle arkadaşlar kanıt, buyurun. Bu da böyle açılıyor ama ha bakın şuradan gösterebilirim size. Belki görmüşsünüzdür. Neyse. Ee, arkadaşlar bu aralar iyi. Ben işte bazı okulları falan gideceğim. O yüzden çok da malum olmayacağım ama e, bulduğum zamanlarla sizinle birlikte vakitler geçireceğiz. Bu, bu, bu böyle arkadaşlar. Ve simolu bir kalem tıraş. Böyle arkadaşlar. Burada çok parlıyor ama burada öyle değil. Kamerada çok parlıyor. Pardon. Ay, açtık. Böyle arkadaşlar. Dışı içinden böyle bence tatlı. Ve arkadaşlar böyle çok tatlı bir simolu. Hocam hem su, sulu squishy hem de arkasında bir sürü sayfalı olan sticker'ın böyle minik minik, hatta şuraya da yapıştırdım. Belki görmüşsünüzdür. İki tane bant aldık. Böyle bizim para bantlarımız bitti ailece. O yüzden iki tane böyle para bandı aldık. Böyle bazen ben kendi evimde işte bir şeyler yapıyorum. Aktifte falan. Okulda da aynı zamanda. O yüzden arkadaşlar bir yapıştırıcı aldık. Piriti yani. Ve benim en çok hoşuma giden şey bu oldu. Arkadaşlar belki anlamadınız. Belki de anladınız. Arkadaşlar hazırsanız <laughs> ben birazcık örnekler yaptım kendimce. Ay ve arkadaşlar böyle işte içinde kendi şeylerini yazıyorsun. Böyle. <laughs> Kalemi açacağız herhalde, bitince ne yapacağız hiç bilmiyorum. Böyle.
Arkadaşlar e, ama size şunun bilgisini vermek isterim derken birazcık boya mı döküldü, bana mı öyle bir şey geldi? Evet arkadaşlar, buradan boya dökülüyor. Bakın elimde kirletti, belki görmüşsünüzdür böyle. Tabii ki de e, he, şunu söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar artık isminizde örnek veriyorum, e, Elif. E, şöyle yazacağım. Elif. Arkadaşlar şu anda birazcık bakın <laughs> belki okunuyordur. Ee, arkadaşlar yani böyle örnek verdim. Yoksa e, şu anda yazmıyorum. Böyle bir video başlatıyorum. Haberiniz olsun. Burada ben kendisine Elif Sinem yazdım. E, yani böyle arkadaşlar. Ha şu bu, bu aynayı ufaktan göstereyim. Çünkü takım. Yani bakar mısınız şu üçlü takım. Ha işte. <laughs> Neyse bunu takarız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutma. Yakın zamanda lütfen please dört yüz abone olalım. Olalım. Evet arkadaşlar. Belki bugün bisiklet sürmeye çıkacağım. Belki o zaman video çekerim. Belki. Çok bilmiyorum. Ee, yakın zamanda güzel eğlenceli videolar gelecek. P K X videosu da gelecek. Brawl Stars videosu da gelecek. Vloglar da gelecek. Her şey gelecek. Yakın zamanda, en yakın zamanda müsait olduğum zaman size her şeyi göstereceğim, edeceğim, çekeceğim. Her şeyi yapacağım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey. E, bu ucu da, onu da söylemeyi unutmuşum. Ucu da kalın yazıyor. Bakın. Böyle. Ve e, ben size bunu göstermedim. E, bizimkiler bana kulaklık aldı böyle. Hediye olarak. <laughs> Ve arkadaşlar bayağı ses. Hatta ben videonun ilerleyeceği zaman bunlar. Yani, ay devam edeceğim. Konuşamıyorum. O kadar heyecanlıyım ki. Evet arkadaşlar işte böyle bir şey yaptım. Ee, size ama şunu söyleyeyim. Ee, lütfen yorumlara isminizi yazın. Video fikirleri yazın. Zaten onunla alakalı bir video yaptım. Eğer kanalıma girse, girdiğiniz ve gördüğünüzseniz biliyorsunuzdur. Ben bunu birazcık böyle boyayacağım. Kafama göre. Ee, ama sonra size söylemek isterim. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutma. dört, yakın zamanda lütfen dört yüz abone olalım. Ve de e, bunun şöyle bir özelliği var. Evet. Böyle patili, tatlı, ışıklı. Belki bayağı ses kapatıyor. Mesela ben şu anda müzik açsam e, duyamam. <laughs> Yani dışarıdaki ses duyamıyorum. Dışarıdakiler benim ne dinlediğimi veya ne duyduğumu bilmiyor. Yani duyamıyor. Güzel, tatlı, hoş kullanıcı. Ee, o zaman e, bu, bu videomuz da burada bitti. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu video isminizi yazın. Ben de buraya yazacağım. Hem de kalp koyacağım. Aşklarım. Ee, o zaman diğer videolarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda çok güzel videolar sizinle. Bye.